Onlar gönüllerimizin sultanı, onlar ebedlerin ve ezellerin efendisinin kutlu izinde yollarımıza süzülen birer nur hüzmesi. Onlar İslam'ın ulviyetini yüreklerimize hece hece nakşeden maneviyat hattatları. Onlar bütün zaman ve mekanı kuşatan rahmeti, şefkati, merhameti, bir haber gönüllere sebil sebil sunan feyz pınarları. Onlar zeminden semaya yükselen maneviyat kubbemizin ilim irfan sütunları. Ne mutlu o gönül sultanlarının azat kabul etmez bendelerine.
Sana bir gizli sözüm var. Gel gönüle gir, gönüle. Sen senliği elden bırak. Gel gönüle gir, gönüle. İlmine bakıp güvenme. Zühdünü görüp aldanma. Bunda cana başa kalkma. Gel gönüle gir, gönüle. Bulam dersen fethi babın, kaldır sen benlik hicabın. Bilem dersen aşk kitabın, gel gönüle gir, gönüle. Zühd, zahid tuzağıdır. İlim amel nefs bağıdır. Gönül evi hak evidir. Gel gönüle gir, gönüle. Kaygusuz bu böyle olur. Hakka doğru yol kim varır? Bulanlar gönülde bulur. Gel gönüle gir, gönüle.
Evet, gönül evi hak evidir. Gel gönüle, gir gönüle. Ne güzel ifade ediyor şair bir gönüle girmenin ehemmiyetini. Allah Teala'nın nazar ettiği kalp, şüphesiz kendi sevgisi ve rızasının olduğu ve her an isminin zikredildiği kalptir. Aksi takdirde Galvanisi Hazretlerinin de buyurduğu gibi, insan Allah'ı terk ederse, Allah da insanı terk eder. Çünkü Yüce Allah Şuara Suresi seksen sekiz ve seksen dokuzuncu ayetlerinde, o gün ki ne mal fayda verir ne oğullar. Allah'a arınmış bir kalp ile gelen başka buyurmuştur. Burada ifade edilen kalp, küfür, nifak ve kötü ahlak hastalığından temizlenmiş selim bir kalptir. Bir insanda böyle bir kalp yoksa, o kişi Allah'tan başka bir şeye bağlı olmayan böyle bir arif aramalı, bulunca da o gönlün hoşnutluğunu kazanmaya çalışmalıdır. Bu çaba onun gönlünü temizleyecek, selim bir kalp sahibi olmasına sebep olacaktır. Bayezid-i Bistami Hazretlerine bir kimse gelerek kendisine öğüt vermesini istedi ve "Bana Yüce Rabbimize yaklaştıran bir amel söyler misiniz? Onu yaparak Allah'a yaklaşayım, rızasını kazanayım" dedi. Bayezid-i Bistami Hazretleri de şu tavsiyede bulundu. Allah'ın sevgili kullarını, evliyalarını sev, onlar da seni sevsinler. Zira Yüce Rabbimiz onların kalplerine nazar eder. Umulur ki Hak Teâlâ, onlardan birinin kalbinde senin ismini görüp seni bağışlar.
Seyyah olup şu alemi ararsan, seyyah olup şu alemi ararsan, Abdülkadir gibi sultan bulunmaz. Bazul Eşeb gibi mürşit bulunmaz. Ceddi Muhammed'dir eğer sorarsan, Ceddi Muhammed'dir eğer sorarsan, Abdülkadir gibi sultan bulunmaz, sultan bulunmaz. Bazul Eşeb gibi mürşit bulunmaz. Onun evladına yeşil yaraşır. Onun evladına yeşil yaraşır. Kalbi gelir bu kalbime dolaşır, anda dolaşır. Ona evlad olan Hakka ulaşır. Abdülkadir gibi sultan bulunmaz. Bazul Eşeb gibi mürşit bulunmaz. Giderler gazaya, çalarlar satır. Giderler gazaya, çalarlar satır. Yıkmazlar yaparlar hoş gönül hatır. Yıkmazlar yaparlar hoş gönül hatır. Bağdat'ta türbesi nur olmuş yatar. Abdülkadir gibi sultan bulunmaz. Bazul Eşeb gibi mürşit bulunmaz.
Giderler gazaya, çalarlar satır, yıkmazlar yaparlar, hoş gönül hatır. Bağdat'ta türbesi nur olmuş yatır, Abdülkadir gibi sultan bulunmaz. Bazul Eşheb gibi mürşid bulunmaz. Aşık Yunus biz çekelim zahmeti, Derviş Yunus biz çekelim bu zahmeti. Üstümüzde hazır ola himmeti, üstümüzde hazır ola himmeti. Ona oğlum dede Resul Hazreti, ona oğlum dede Resul Hazreti. Abdülkadir gibi sultan bulunmaz, Bazul Eşheb gibi mürşid bulunmaz.